Bundan girdiniz değil mi?
Tabii.
Bak İrfan Usta'nın burada diplomaları da var. Bu diploma saatçi diploması mı İrfan Usta?
Saatçi
Kaç yılına ait?
72'de aldım.
72'de ait. Vay be. Bayağı eski.
Şeyinizi bırakacaksınız. Elmanızı bir yere.
Evet, elmamı bırakacağım. Çünkü elmamı bırakayım ki çekim yapamıyorum. <laughs> Evet, bakın 1900. Evet, bayağı eski. Şu da ustalık belgesi.
Orada da bir tane daha gene aldık burada.
Evet.
Sonra burada bir sertifika daha verdik. 40 sene.
Evet, buradan da yeni verilmiş bir sertifika.
40 sene bir daha 15 seneyi daha vermedi öyle.
Aa, <laughs> İrfan Usta harikasın sen ya. Allah uzun ömür versin sana.
Hepimize.
Güzel şeyler olur inşallah memleket için. İnşallah bu değerler kaybolmaz. Bakın televizyona bakın. Çok hoş. <laughs> Bu çalışıyor mu?
Çalışıyor Tabii canım.
Aha. Görüyor musunuz bu arada?
Karaca 316 Plus sofraların en değerlisidir.
<laughs> Çalışıyor. Evet, bakın eski bir televizyon.
Paslanmaya ve çizilmeye çok daha dayanıklı.
Kaç yıllık bu?
Çünkü dünyanın en değerli
35-40 senelik
40 senelik bir şey.
çeliklerinden 316 çelikle tasarlandı.
Bakın çok hoş gerçekten. Çok güzel. Çok hoş ya, muhteşem.